Bugün size eksikliği, unutkanlık, dikkat bozukluğu ve depresyona yol açabilecek bir vitaminden bahsedeceğim. B12 vitamini. Sinir sistemimizi güçlü tutan B12 vitamini doğurganlığı, hücre oluşumunu ve uzun yaşamayı sağlar. Eksikliğinden ilk önce beynimiz ve sinir dokularımız etkilenir. Denge kaybı, yürümede zorluk, iştahsızlık, yorgunluk, halsizlik, vücutta uyuşmalar ve karıncalanmalar. Kırmızı kan hücrelerimiz için gerekli olan B12 vitamini maalesef vücudumuzda üretilemez. Hangi besinlerde var? Kırmızı et, tavuk eti, balık eti, deniz ürünleri, yumurta, süt, yoğurt, peynirde bolca var. Meyve ve sebzelerde B12 vitamini bulunmuyor. Besinleri uzun süreli ve yüksek ateşte pişirmek B12 vitaminin eksilmesine neden olur. Bedenimiz tam 5 yıllık B12 vitamini depolayabiliyor. Eksikliği depresyona neden olabildiğinden uzmanlar depresyondaki kişilerin her gün 1 mg B12 vitamini takviye almalarını öneriyorlar. B12 vitaminin ölçümünü mutlaka uzman doktor yapmalı ve takviyeleri de mutlaka doktorlar vermeli.